Yankı Bağcıoğlu biliyorsunuz ifadeye çağrıldı. İfadeye çağrılmasının gerekçesi teğmenlerle ilgili hem düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında hem de onlara bir silah arkadaşı olarak destek noktasında yapılan bir basın toplantısına, basın açıklamasına çağrı ile ilgili. Biz buraya 3 genel başkan yardımcısı kendisiyle beraber geldik. Adalet Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gökçe Gökçen, parti sözcümüz Deniz Yücel ve ben Yankı Bağcıoğlu başkanımızla birlikte geldik. Avukat meslektaşımızla birlikte ifadeye gittik. Aslına bakarsanız bir soruşturma açılmasını gerektirmeyecek bir konu. Yani ancak olmaması gereken oldu. Bugünlerde olmaması gereken çok şey oluyor. Çokça adliyelerdeyiz. Yani siyasi parti genel merkezi meclis kadar adliyeleri ziyaret ediyoruz zorunlu olarak. Biz kendisiyle beraber hem dayanışmamızı belirtmek hem yalnız bırakmamak noktasında bir aradaydık. Süreçle ilgili verdiği ifadeyle ilgili açıklamayı kendisi yapacaktır. Şunu söyledim, savcı son derece sıcak ve samimi bir şekilde bizi karşıladı ve hani o ifade süreci de öyleydi. Onu da belirtmiş olayım. Yankı Başkanım anlatsın süreci.
Teşekkür ederim. Ben Murat Başkanımın belirttiği gibi saygıdeğer hukukçu vekillerimize, genel başkan yardımcılarımıza destekleri için çok teşekkür ediyorum. Size de bu soğukta beklediğiniz için bu süreci size de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu süreç biliyorsunuz 30 Ağustos günü teğmenlerin subaylık yemini etmesiyle başlayan bir süreç. Arkasından devamında sosyal medya trolleri, bir kısım siyasetçiler, basın organları teğmenleri hedef göstererek işte kadın teğmen Ebru Eroğlu'na haysiyetsizce cinsel tacize, cinsel saldırıya varacak şekilde saldırılarda bulundular. Teğmenler tabii bunlara cevap verecek durum yok ama biz emekli askerler olarak askerlik onuru, silah arkadaşlığı ruhu ve Türk Silahlı Kuvvetlerine sadakat çerçevesinde onların sesi olmaya, sessiz çığlık olmaya çalıştık. Bunları da basın açıklamalarıyla, yani anayasanın ve ilgili kanunun vermiş olduğu hakla yapmaya çalıştık, mevzuata uygun bir şekilde. Fakat bu yaptığımız basın açıklamaları işte biraz önce belirttiğim teğmenlere saldıran odaklar tarafından mesnetsiz bir şekilde askeri vesayet, muazzaf askerleri sokağa çağırıyor gibi haksız, temelsiz iddialarla bir resel soruşturmaya dönüştü. Sayın Savcı Murat Başkan'ın söylediği gibi son derece sıcak bir ve hukuka uygun bir sorgu süreci, ifade alma süreci yürüttü. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Şimdi şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisi ve Türkiye'nin birinci partisinin Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gölge Milli Savunma Bakanıyım. Dolayısıyla sadece milli savunma politikaları değil, personel konularında da sessiz çığlıklarını duymak, duyurmak benim görevim. Diğer arkadaşlarımla birlikte işte örneğin Murat Bakan, Gökçe Gökçen, Deniz Yücel'le birlikte ve bunu da yapıyoruz. Biz emekli astsubaylarımızın mitinglerine de katılıyoruz. Onları da destekliyoruz. Oralara da insanları davet ediyoruz. Uzman çavuşların kadro sorunlarına da eğiliyoruz. Onların da yasal ve uygun faaliyetlerini destekliyoruz. OYAK önünde faaliyet gösteren Ordu Yardımlaşma Derneği'nin nöbetlerine de gidiyoruz. Onları da destekliyoruz. Dolayısıyla bu zaten bizim asli görevimiz. Buradan başka şeyler çıkarmak, kanun dışı ithamlarda bulunmak hakikaten ayrı bir basiretsiz olarak değerlendiriyorum. Bunu sosyal medya trolleri ve bir kısım siyasetçileri kastediyorum. Bugün ifadeye geldik. Elbette geleceğiz. Kanundan kimse üstün değil, hukuktan kimse üstün değil. Belirttiğim gibi Sayın Savcıya değerlendirmelerimizi, sorduğu sorulara cevaplar verdik. Şimdi şurada şu soruyu sormak lazım. 31 Ağustos'tan itibaren teğmenlere haysiyetsizce saldıranlar, bana getirin ben onları asacağım diyenler, işte Atatürk'e Anıtkabir'i ziyaretlerini bile ayrı tabirlerle, çok şimdi söylemek istemiyorum, edepsiz bir şekilde değerlendirenler hakkında bir işlem yapılmıyor. Ama anayasa ve kanunlardan doğan hakkımızı kullanan kişiler için benim gibi bir soruşturma açılıyor. Bu da herhalde ayrı bir olay. Ki kaldı ki bu soruşturmanın açıldığını da ben bir gazeteden öğrendim. Bu da maalesef çok üzücü. Ama yine de ben hukuka güveniyorum. Bundan sonra uygun bir karar verileceğini değerlendiriyorum. Hepinize de tekrar teşekkür ediyorum.